Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere malwarebytes isimli virüs programı, daha doğrusu reklam virüsleri engelleyici programını inceleyeceğim. Öncelikle virüslerin birçok türevleri mevcuttur. Bunlardan birkaçı şudur. Özellikle zararlı yazılımlar diye geçer bu. bir. Bilgisayar virüsleri, iki. Solucan, trojan ve yani Truva atı, adware yani reklam yazılımı, botnetler, spyware'ler, keylogger'lar, screenlogger'lar, browser hijacking'ler, backdoor'lar, casus yazılımlar, fidye virüsü, D L R'ler ve spamlar. Bunların hepsi kötü virüslerdir ve bunlarla ilgili olarak her bir işlem için ayrı bir program gerekebilmekte. Tabii ki Malwarebytes'ın da üstünlüğü olduğu noktalardan bir tanesi de reklam virüslerinin önüne geçmesidir. Çünkü sağdan soldan bazen reklamlar fışkırdığı oluyor, sağdan soldan çıkıyor ve rahatsızlık vermeye başlıyor. Haberimiz olmayabiliyor bazen bilgisayarımıza yerleştiğinden ötürü. Ben konuyu fazla uzatmadan sizlere bu programın nasıl indirildiğini ve programın kısa da olsa kullanım kolaylıklarını sizlere bahsedeceğim. Ben yaklaşık bu arada bu programı beş yıldır kullanmaktayım. İlk çıktığı günden beri ben bu programı yaklaşık beş yıldır kullanmaktayım. İlk çıktığı günden beri oldukça mutluyum ve ara ara kullanımını sağlamaktayım. Ara ara da kaldırmaktayım. İhtiyacım olduğu zaman genelde kurmayı tercih ediyorum. Evet, Malwarebytes'in Google'a yazdıktan sonra karşımıza gelen ilk seçeneğe tıklıyoruz ve ardından bilgisayarımıza indirmek suretiyle Start Free Downloader sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra programın kurulum dosyası inecek. Free Download diye yazıyoruz. Ardından karşımıza M B Setup isimli programı, küçük program çıkacak. İki kere tıklayıp programın kurulumu için evet diyoruz. Karşımıza gelen seçeneklere olumlu cevaplar veriyoruz. Install diyoruz. Diyor ki başka bir program yüklemek ister misin diyor ya da tarayıcının e, guard'ı ister misiniz diyor. Şu an için hayır diyorum. Daha sonra kurulumunu yapıyor. Ben daha önceden kurulumunu yapmıştım ama tekrar sizin için bu konuda da kurulumu yapıyorum. Programın kurulumunu sağlarken birkaç e, güvenlikle alakalı da bilgi vermek istiyorum sizlere. Şimdi bilgisayarlarımızda birçok antivirüs programları üretilmiş ve birçok reklam engelleyici programlar olsa da bazen öyle bir durum oluyor ki kötüler iyilerden daha önde olduğu için yeri geliyor. Bu iyi programların aralarına sıvı, sıvışıp bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Sizler download yazılan yerlere her birine tıklayıp yeşil olan yerlere tıklayıp sıkıntılı programları indirmeyin. Bu konuda çok dikkat etmenizde fayda var. Bir de şöyle bir durum var. Malwarebytes'in güzel yanlarından bir tanesi de bilgisayarımızda birçok bilgisayarda bulunan virüsleri alıyor. Yani bedava olmasından mütevellit herkes bulut dosyalarına birçok programla ilgili bir şeyler yolladığı için program çok tecrübe kazandı ve bayağı bir ilerledi. Kurumsal firmalar da artık alır hale geldi. Normalde çok farklı bir bakış açısı var yani program. Ben çok mutlu kaldım. Genelde önerdiğim birçoğu insan şu kadar buldu vesaire bu kadar buldu deyip bana genelde geri dönüş veriyor. Bundan önce kanalımda da incelemesini yaptığımda bayağı bir izlenme aldı. Ben iki bin yirmi iki versiyonunu tekrar e, listeleme kararı aldım. Ve bunu kayda alırken dört K bir şekilde almaya çalıştım. Program kurulumu sağlandı ve buradan sonra çıkış yapıyorum. Karşıma gelecek programın arayüzü. Programın arayüzü geldi. Öncelikle ben size kısa ve küçük arayüzden bahsedeyim. İlk üç ilk üç kısımda Detection, History ve Scanner ve Real Time Protection olmak üzere üç ana bölümden oluşmakta. Maalesef ki şu an için Türkçe dil desteği yok ama yakın zamanda geleceğini düşünmekteyim. Detection History'de Detection History'de daha önceden taranmış bir varsa dosya ya da herhangi bir şey bununla alakalı olarak bize tarihçesini belirtiyor. Scanner ise direkt otomatik olarak programı taramaya sağlayıp reklam virüsleri varsa bunları bizlere gösteriyor. Şöyle bir gerçek var. Örnek veriyorum, bende Kaspersky var diyelim. Çok yüksek bir program ama tarama yapsa da bazen Malwarebytes'ın bulacağı şeyleri bulamayabiliyor. Çünkü alanları farklı. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani ağrı kesici ile antibiyotik farklı şeylerdir. Ağrı kesici iyileştireceği şeylerle antibiyotik aynısı olmayabilir. Yani her hastalığın kendine ait belli bir çözümü vardır. Bu konuda da bu şekilde takip etmenizde fayda var. Daha sonra üç ana bölgeden bunu söyledik. Scanner kısmına bastık. Real Time Protection kısmında Web Protection, Malware Protection ve Ransom Protection, Exploit Protection. Yani uzmanlık alanların bunlar demek istiyor programın. Ve gerçekten de bu konularda dünyanın bence en iyilerinden bir tanesi. Şimdi bu kısmı inceledikten sonra tam ekran yapıyorum ve sağ üst tarafta bulunan çark işaretine tıkladığımda karşıma ayarlar sekmesi gelecek. Ayarlar sekmesi karşımıza geldikten sonra General, Notification, Security, Display, Allow List, Account, About gibi ana yaklaşık yedi adet bir menü bulunmakta. Genel ayarlara geldiğimizde isteğe bağlı olarak programın güncellemesini kontrol edebiliyorsunuz. Zaten programı yeni indirdiğim için güncel olacaktır. Windows, Windows Explorer Setting diyor. Burada eğer ki Windows Explorer'da bunu taramak istemeye eklemek isterseniz, yani sağ klik tarafında Malwarebytes'e taranmışsın diye seçenek gelsin isterseniz bunu açabilirsiniz. Zaten default olarak da açılıyor. Dil seçeneklerine baktığımızda ise şu an için maalesef ki Türkçe bulunmamakta. Manual Scan Performance Impact diyor. Manual Scan Take Pro, yani diyor ki burası çok önemli noktalardan biri değil. Önceliği tekil manuel kullanıma, manuel taramaya öncelikli olarak mı olsun diyor. Yani performansı yükseltmek amaçlı olan bir mevzu. Yani öncelik Uygulama öncelikli mi olsun yoksa tarama öncelikli mi olsun, bunun ayarları. Event log data diyor, yapılan işlemlerin, bu işlemlerin dataları tutulsun mu gibisinden diyor. Tamper protection diyor. Burada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Geçiyorum. Beta updates'ler gelsin mi diyor. Ben beta updates'leri genelde açmaya çalışıyorum. Hani güncel olan bir şey varsa. Enable beta, beta updates deyince de ara sürümlerdeki güncellemeleri almasını sağlıyor. Bu konuda use, usage and rate static diyor. Bu iletileri biz karşı yollayalım mı diyor bunları. Ben evet diyorum. Proxy server diyor. Eğer ki bulunduğumuz lokalizasyonda proxy kullanmak istiyorsak proxy üzerinden proxy üzerinden kullanabilmektesiniz. Notification kısmının noktalardan bir tanesi e, close notification of the beş dakika beş saniye sonra kapansın mı diyor, soruyor burada. beş dakika sonra düzeltme yapıyorum. İsteğe bağlı olarak bunu seçebiliyorsunuz. Burada otuz gün boyunca e, güvenlik güncellemeleri devamlı bana göstersin mi diyor. Burada bir seçenek var. Bu şu an için kapalı. E, bütün bütün notification'ları Windows Notification Area'da göstersin mi diyor. Yani şu bildirim alanda bu uyarılar gelip dursun mu diyor. Ben şimdilik bunu kapatabilirim ama ciddi anlamda bazen sorun olduğunda bunu görmek isteyebiliyoruz. Play mode diyor. Burası önemli noktalardan bir tanesi. Oyun oynarken özellikle bilgisayarımızda bildirim gelip ya da sağ tarafta gelen bildirimler neticesinde bazen uygulamadan çıkıp normale dönebiliyor. Yani e, oyun oynarken özellikle F P S oyunlarındayken yanlışlıkla sağ taraftan bir notification bir geliyor. Sonra masa üstüne dönmek durumunda kalıyoruz. Bu da çok gerçekten can sıkıcı bir konu olabiliyor. İsteğe bağlı olarak da güvenilir anlamda da bunları ekleyebiliyorsunuz. Bu hangi uygulamalar olacağına dair bu tarz konularda. Burada add diyor. Uygulamaları ekleyebiliyorsunuz. Oyunları vesaire. Yani hangi uygulamalarda yanıt vermeyeceğini gibisinden. Security kısmına gelirsek, yani güvenlik kısmı oluyor. Güvenlik kısmında da saat e, update'ler ne, ne gibi sıklıkta olsun diyor. Bunları bizlere söylüyor. Otomatik olarak karantinaya alsın mı? Bunu belirtiyor. Başlangıç şekilde Windows'ta çalışsın mı diyor. Bunu belirtiyor. Bunun da bir ayarı var muhtemelen. Hani gecik e, isterse geç de başlayabilir gibisinden. Gecikme verebilir miyiz gibisinden diyor. Şu an bu işaret soluk ama burayı açınca gecikmeyi yaklaşık e, on beş saniye boyunca ekleyebiliyorsunuz. Ya da otuz dakika. Buradaki ayarları bu şekilde açtığımızda gecikmenin ne kadar saniye olacağını bizlere belirtiyor. Ben on beş saniye ayarladım. Saniye demek second. İsteğe olarak da bu güncel şey kısmı kapayabiliyoruz. E, tarama opsiyonları diyor. Burada isteğe bağlı olarak da e, bilgisayarımızdaki rootkit vesaire değişik şeyler taransın mı diyor. Evet diyoruz. Windows Security Center'da bu görünsün mü diyor. Yani ben evet dedim buna. E, Export sistem algoritma e, Advanced Malwarebytes diyor. Yani yüksek kimlik ve uzmanlık gerektiren sistem bilgilerini kullansın mı diyor. Buna şimdilik soru işareti yapıyorum. Bu konuya dokunmanız, dokunmamanız daha faydalı. Potansiyel olarak istenmeyen iletiler e, ve malzemeler için burada seçenekler mevcut. Bunun belli bir protokolü var sanırım. Bunları denetlesin mi gibisinden diyor. Ben bunlara dokunmuyorum. Brute Force Protection diyor. Yani e, güçlü savunmayı zorlasın mı gibisinden diyor. Burada isteğe bağlı olarak da internetin güncel ayarlarıyla şey yapabilirsiniz diyor, tarayabilirsiniz diyor. Bu detaylı bir konu. Bunu araştırmakta fayda var. Exploit Protection diyor. Exploit dediğimiz olay biliyorsunuz ki patlayan, e, exploit patlamak demek, pat, patlayıcı demek. Yani e, bu mail adresleriyle gelen bazı exploit bulaşıcı dosyalar oluyor. Bunları denetlesin mi gibisinden diyor. Security kısmını bu şekilde anlatmış oldum. Display kısmı da oldukça basit. E, sistem arayüzümüzün renk durumuna göre açıksa açık, koyuysa koyu. Ben isterseniz koyu yapıp gösterebilirim. Açık olarak yapıyorum. Şu an sistem default'una uyumlu olsun istedim. Burada arka planında istediğiniz hangi renk varsa o rengi de seçebileceğinizi bize belirtiyor. Buradan bu şekilde değiştirip ana menüden değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra donanım desteği olsun mu diyor görsellik anlamda. Evet diyelim. Ama yeniden başlatmak zorunda kalıyor diyor. Gerek şu an için yok. Burada e, serbestlik vereceğiniz liste varsa bunları e, taramasını engellemek istiyorsanız, yani yanlışlıkla kaldırmasını istemiyorsanız o kısmı ekleyerek burayı e, bu taramayı geçmesini sağlayabiliyorsunuz. Allow liste, yani izin verilenler listesi demek Türkçesi. Account bizim bu işlemlerin yapacağı ve aynı zamanda programın satın alma durumuyla alakalı olarak e, belirteceği noktalar burası. Account list e, on üç günümüzün kaldığını belirtiyor bize. İsteğe bağlı olarak da deaktif yapabiliyorsunuz lisans bilgilerini girip. Şu an için programın çok profesyonel sürüm almanıza gerek yok. Profesyonel ile normal sürüm arasında küçük bir fark var. Birinde elle tarıyorsunuz, birinde ise otomatik olarak tarıyor. Burada e, About kısmına geldiğimizde programın versiyonuyla alakalı olarak bize bir takım bilgiler veriyor. iki bin yirmi iki versiyon olduğunu e, en son belirtiyor ve tabii ki e, paket versiyonu bir sıfır beş elli üç sıfır elli sekiz olmak üzere gösteriyor. Bu e, beş ana setting bölümünü gösterdim. Aynı zamanda burada kullanıcı dediğimiz yer gene tekrar account geliyor. Bildirim sekmesi de burası. Hızlı pratik yöntemini söylüyorum. Benim bu program hakkında söyleyeceğim bu kadar ve de bu programın kaldırma kısmını da sizlere hemen belirteyim. Ayrıca bir video çekmeme gerek kalmasın. Bilgisayarım bu bilgisayar diye geliyorum. Ya da ona demeden direkt program ekle kaldır diyoruz. Program ekle kaldır. Program ekle kaldır dedikten sonra karşımıza gelen seçeneklerden bakın karşımıza bu şekilde bir seçenek gelecek. Burada Malwarebytes'ı buluyoruz ve oradaki üç tane noktaya tıklayıp program kaldır diyeceğiz. Buradan menüden aşağıdan Malwarebytes'ın en aşağıdaki kısmı bulmaya çalışacağız. Şu an için program aşağıda yüklenmiş duruyor. Aşağı doğru baktıkça programın kendisini göreceğiz ve buradaki sürümüyle birlikte Hepsi görünmekte. Buradan kaldır diyerek programı kaldırmış olacağız. Program açıkken bazen kaldırmayabilir. Buradan çıkış da yapabilirsiniz. Burada olumlu cevap veriyorsunuz karşınıza gelen seçeneklerden. Uninstall diyorsunuz ve programın kaldırışını sizlere belirtiyor. Bazen program o şekilde kaldırılmazsa buradan sağ klik dosya konumunu bul ve uninstaller, uninstall olan kısmı tıklıyorsunuz. Bakın şurada dosya konumunu aç. Tabii ki kaldırmadan yetişebilirsek. Programın içerisinde uninstall diye bir yer var. Oradan tıklayıp programı kaldırabilmektesiniz. İçerisinde eğer kapanmadıysa. Burada bakın malwarebytes uninstaller programı var. Bu, bu kısma dikkat ediyorsunuz. Otomatik olarak zaten şu an sistem bunu kaldırıyor. Benim bu program hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Faydalı olduysam kanalıma abone olmayı unutmayınız. Aynı zamanda güvenlikle alakalı olarak merak ettiğiniz konular varsa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.